Yorgunum baba. Dosttan, düşmandan, yardan yorgunum. Senin kadar güçlü olmaya çalıştım hep. Baş edemedim, zordu hayat. Sen haklıydın. Her şey kaderdi. Boyun eğdim baba. Kaderime razı olmayı senden öğrendim. Hiç kolay değildi mutlu olmak. Senin varlığın kadar kimse mutlu etmedi beni. Kimse senin kadar yar olmadı bana. Öfken rüzgar gibi senin. Esip geçer. Mertliğin, adamlığın, yeri göğü titreten heybetin, bir o kadar da yufka yüreğin. Sensizlikten korkarım hep. Canım babam benim. Sen hiç gitme. Herkes gitsin. Sen gitme. Gitme.